Abi sağa çeksene be.
Muhtarım herhalde size en büyük katkılarından birisi de şöyle. Bir çuvala mesela siz ne kadar sürede e, şey yapabiliyordunuz, suyunu çıkarabiliyordunuz bunu?
Yaklaşık bir yirmi dakika falan uğraşıyoruz.
Yani bir çuvala. Ve o da tam sağlıklı da çıkmıyordu o.
Bir çuval. Yani illaki sağlıklı çıkmıyor.
Önceden tepeleme usulüyle üzümün şırasını çıkarıyordunuz.
Evet.
Evet.
Elbette ki zordu.
Evet.
Cihazı şu anda denedik, gördünüz, kullandınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Eski süreç ve yeni süreç.
Ye.
Yeni süreç elbette ki güzel. Ee, en azından yüzde seksen yükümüzü almış durumda. Ve alacağından da eminim. Ee, gelecek yıllar için vatandaşlarımıza iyi bir hizmet, iyi bir e, alet olarak işimize çok çok yarayacaktır. Ee, diğer köylere de Allah nasip etsin diyorum.
Önceden tepeleme usulüydü.
Evet, tepelim.
Tepeleme usulü e, saatlerce akşama kadar günümüzü alıyordu. Ama şimdi e, onlarca vatandaşın işi bitecektir. O yüzden biz bu aletlerden dolayı çok memnun kalacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ediyorum yani. Önceki şeyden çok şey. Pratik, daha kolay.
Randımanlı
Evet, randımanlı. Önceki tabii ayağına depeliyorum, çinliyorum, çinliyorum. İnşallah daha iyi olur bu da.
cihazlarla
Öncelikle başkanımıza teşekkür ederim. Köyümüzde bekmez yapımı bayağı azaldıydı. Bu makine sayesinde inşallah daha çok pekmez yapılacak. Üzümümüz katma değer kazanacak. İnanıyorum bu yıl bayağı bir pekmez üretimi olur. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Şıra makinesi ve domates veyahut da salça makinemizi bizim köyümüze layık görüp gönderdiği için Başkanım Salih Bozdağ'ına çok teşekkür ederim. Üzüm sıkmamda işimize çok yarayacak. Çünkü dekoltesi azalmış olan pekmez üretimimizi dekoltesini yükselteceğine inanıyorum. Salça makinemiz daha da o da güzel. Onda pratik, daha seri vaziyette vatandaşlarımızın hizmetine sunacaktır.
pratik.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Haluk Başkan'a önce teşekkür ediyorum. Bu üzüm pekmezini yapmak zaten çok zahmetli. En fazla zahmet olan bunun suyunu çıkartmaktı. Şimdi bu bize çok iyi bir destek oldu. Haluk Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk Bozdağ'ın talimatlarıyla bağcılığın yoğun olduğu e, mahallelerimizde bu tarz zahmetli işleri daha kolaylaştırabilmek için bu tarz projelere başvurduk. Bu üzüm sıkma makinesiyle de e, daha güzel bir şekilde, daha seri bir şekilde üzümlerimiz gerekli e, şıralarına veyahut da pekmezlerine dönüşecektir. Bununla ilgili de çalışmalarından dolayı başkanımıza birimim adına çok teşekkür ederim.